Sücud, kade-i ahire. Ben iftitah tekbiri dediğimde herkes bir ayağa kalksın. Herkes ayağa kalksın. İftitah tekbiri dediğimde herkes ellerini, kızlar bu şekilde, erkekler kulaklarına. Ayşe Büşra hocam tarafına çıkacak.
İyi dinleyin. İyi dinleyin.
Erkekler bu tarafa çıkacak. Herkes kendisi yanılınca kendisi çıkacak. Tamam mı?
Bak iyi dinleyin. Bunun sonunda dondurma ödülü var. Hadi.
Evet.
Evet.
Çocuklar.
Haydi.
Bakın önce biz denemecik oynuyoruz, tamam mı? İftitah tekbiri.
Bakalım.
Kıyam.
Kıyam.
Kıraat, ayak, onu yapmıyoruz. Ruku.
Rükû deyince herkes rüküye gidecek. Secde.
Secde.
Lap diye atlamıyoruz. Yavaşçacık eğiliyoruz.
Kade-i ahire.
Kada ahire. Evet.
Kıyam.
Kıyam.
Ayağa kalkıyorsunuz, tamam mı?
Ayağa kalkıyor. Bak geç kalanlar eğlenecek ona göre.
Şimdi bir kıraatı söylemiyorum çünkü kıraatta Kur'an-ı Kerim okunduğu için onu söylemiyorum. Diğerlerini söylediğimde yanılan lütfen kendisi çıksın. Biz söylemeyelim.
Yanılan kızlar bu tarafa, erkekler bu tarafa.
Bizim için dürüstlük de çok önemli. Tamam mı? Herkes kendisi. İsmail daha çık oynuyor muydu?
Dinleyin.
Daha başlamadı, o şeydi.
İsmail geç. Geç. O denemeydi.
Denemeydi o.
Evet.
Tamam mı?
Haydi.
Şimdi başlıyoruz.
1, 2, 3 başlıyoruz.
İftitah tekbiri. Ruku. Kıyam. Kıyam. Yanılanlar kenara çıksın.
Yanılanlar kenara çıksın.
Evet.
Yanılan erkekler dışarı çıksın.
Kızlar Ayşe hocamla Büşra hocamın yanına, erkekler de Mustafa hocamın yanına geçiyor yanılanlar.
İftitah tekbiri.
İftitah
İftitah tekbiri. İftitah tekbiri. Kıyam.
Eller.
Rükû. İftitah tekbiri. Kıyam. Geçin, rüküye geçsinler.
Erkekler bu tarafa.
Secde.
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 Hadi ya ahire.
Kada ahire. Abo geçiyor.
Yanılanlar.
Kıyam. Secde. Kıyam. Kare ahire. Yanılanlar Onur yanından çık, Hasan Ali çık. Kare ahire. Yanılanlar çıksın. Yanılanlar çıksın. Kıyam. Evet biraz daha yanaşın. Hem sazlara yanaşın. Hem daha iyi görelim. Hayır, tamam, tamam, tamam. İftitah tekbiri. Rükû. Secde.
Kade-i ahire. Elendi, elendi, elendi. Kıyam. Rükû. Kıyam. İftitah tekbiri. Rükû. Secde. Kade-i ahire. Bunlar kalsın artık. Alkışlayın. Bu arkadaşlar yerine. Herkes tekrar geçsin. Herkes yerine. Herkes.